Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oğlum ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bu videoya bir like atıp abone olup zil tuşuna bir
Ya yok ya.
yazmayı unutmayın.
Bu hafta ne bileyim. <laughs> Yani sanki her şey ters gidiyor gibi. İşte de var takıntılar. İşte biraz böyle yorgun ama bir de arda arda geliyor. <laughs> Yani söylendikçe yeni bir konu geliyor.
Onu
Mesela şu anda söyleniyorum yani. Birazdan yine yeni bir konu gelecek bence.
Lan şarjım bitiyor. Arkadaşlar bir saniye. Ha. Bugünkü videomuz arkadaşlar, ben siz yokken çok şey yaptım. Brawl Stars'ta hatırlayanlar vardır. Ona bir merak açtım yeri. Oh! İki tane destansı. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben de sizinle dışarı incelemeye şuradaki bezerde görüyor musunuz? Bak şurada. Gördünüz mü bak şurada. Şurada. Orada video çakılacak. Şu bugünkü videomuzda yastığı gör. Size yastık alacak. Bakın yastık. Bak yastık. Yastık yastık. Alacağım yastığını. Yapıştım. Arkadaşlar bir saniye bir şey yapıyorum. Telefona tutacak yaptım anne. Aman çıkıyor. Arkadaşlar bakın burada bir şeyin ananız. Ton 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 ton. Lan. Yam. Ham ham ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham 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 ham.
Ham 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 ham. Bugünkü videomuzda başlıyor. Bu videoya beğeniler gelsin. Brawl Stars'ın kaçıncı bölümünü çekeyim? Hadi bakalım. Like atıp beğenip zil tuşunu açıp abone olup yaparsanız Brawl Stars'ın ikinci bölümü gelecek. Hadi bay bay.